Selamlar, ben Arda. Bugün Minecraft'taki en iyi Green Lantern modunu deniyoruz. Modda birbirine farklı yüzükler ve kostümler sizi bekliyor. Hazırsanız hemen videoya geçelim. Hemen oyunumuza girdik. Bugünün videosunun konusu yeşil fener. Hadi hemen denemeye geçelim. Bakın burada bir sürü güç yüzüğü var. Bu yüzükleri yapmak için de bu fenerlerden yapmanız gerekiyor. Bu fenerin yapımı da şöyle. Zaten her zaman tanıdık olduğunuz Palladium modundan burada hemen altı tane titanyum lazım. Titanyumu da bu modda böyle yapabiliyorsunuz. Direkt böyle madende kazmak ya da bulmak yerine. Şimdi asıl bunlara gelelim. Şimdi bu kartı almak istiyorsanız ya gökyüzünden meteor düşmesini bekleyip o meteora gidip toplayacaksınız. Ya da gezen köylüden alacaksınız. Böyle hani yanınıza spamlanıyor ya iki lamayla, ondan alacaksınız. Bu da aynı şekilde bu arada. Hemen size şöyle göstereyim. Bakın bu bize umut feneri satıyor. Bu da hem korku feneri satıyor hem de burada aç gözlük feneri satıyor. Yani bunu gördüğünüz böyle denk getirmeniz gerekiyor. Bunlardan satın alıyorsunuz ya da meteorlardan buluyorsunuz. Sonra oradan yeşil fenerinizi alıp ya da böyle craftladığınızda böyle dört tane titanyumla birleştirip yeşil fener yüzüğünüzü yapabiliyorsunuz. Buna gelip şuraya tıklayıp buraya yüzük slotuna takıyorsunuz. Hemen şurada elinize geliyor. Sonra bu yüzüğü güçlendirmek için böyle elinize fener alıyorsunuz. Sağ basıyorsunuz. Gücünüzü kazanıyorsunuz. Böyle bir de Ö'ye basarsanız böyle direkt zırhınız geliyor. Şu an burada bayağı uzağa vurabilen ilk yeteneğimiz var. Şöyle V'ye bastım zaten görürsünüz bayağı uzağa vuruyor. Ha, bunlar kesinlikle gönüllü arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Sonra burada bir sürü yeteneğimiz var. Tabi bu yüzünüzü takmadan bu yeteneklerin çoğu kapalıdır. Yüzünüzü açtığınızda, yani ilk direkt taktığınızda bu yeteneklerin aa, bu kadar açılıyor. Sonra bunları açıyorsunuz siz de. Tabi bunları açmak bayağı level istiyor, haberiniz olsun. Bakın bu yirmi level istiyor. on beş level istiyor. yirmi level istiyor. Değişiyor böyle. Canımızı level bir ve level iki olarak arttırabiliyoruz. Bu savaşta bizim daha çok hayatta kalmamızı sağlıyor. Sonra bizim burada irade gücümüzü arttırıyoruz. Bu da bizim şu hemen sağdaki yeşil barımız. Bakın arkadaşlar, level'ın verdiğimizden sonra yürümemiz böyle oldu. Koşmamız da böyle. Bayağı hızlanıyoruz. Tabi de onun dışında şöyle B'ye basılı tuttuğumuzda burada bir sürü eşya yapabiliyoruz. Kalkan olur, şova olur, kürek olur, kazma olur. Hemen şu bir tane kazma alalım. Hemen bunlar ne kadar çok şey yapıyor bilmiyorum. Ne kadar hızlı kazması gerekiyor. Böyle kazıyor işte. Ama eşya düşürmüyor. Canımız bayağı arttı. Altı kalp geldi. Ve üstüne zırhımız fullendi. Onun dışında buradan istediğiniz kadar şey çağırabiliyorsunuz. Bakın gitmiyorlar. Hatta istediğiniz şeyden iki tane bile çağırabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Bakın bu köylü bir, iki vurdu. Gel buraya. Bakın böyle elinizde bu varken V'ye de basabiliyorsunuz ayrıyetten. Köyleri iki atıyor. Sonraki yeteneğimiz burada baltamız var. Baltamızı deneyelim. Böyle tek atıyor. Sonra burada büyük kılıcımız var. Bu kılıç, bu kılıç da tek atıyor.
Bir de şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Diyelim bunu çağırdınız. Elinize bir de kalkan alıp böyle gezebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Oyun başında bulup eğer direkt şunu yapabilirsiniz. Gayet iyi. Hemen şimdi sırada uçmamız var. Böyle yeşil parlıyoruz. Uçmamızı bayağı şekil yapmışlar. Çok güzel bir gidiyor böyle ya. Palladium modlarında uçmayı seviyorum. Hele ki Iron Man modunda. Zamanda çektirdim bir tane, bayağı oluyor. Bir Iron Man modu çekeyim mi ya bir daha? İsterseniz yorumlara yazarsınız onu. Abi de uçma bir yana. Burada bizim bir sürü bu maskemizi ayarlayabiliyoruz. Onu geçtim. Burada bir sürü kıyafetimiz var. Onları ayarlayabiliyoruz. Bakın bu şekilmiş. Ne herhalde bak böyle bir sürü var. Krem falan var. Işık tanrısı varmış burada. Yeni koşucu var. Böyle değişiyor bunlar. O ne ya? Red Sun'ı taktığımızda gece görüşü açmış gibi oluyoruz. Burada tar var falan. Burada bir sürü bir şey var. Ya ben bunları bilmiyorum. Siz biliyorsanız yazarsınız zaten. Buna bakın, burada uçma stilimiz var. Buna, buna tıkladığımızda Superman gibi uçuyoruz. Bir de şurada Green Machine'i seçersek bu biraz komik. <laughs> Şöyle uçuyoruz. Yani şöyle araba çağırıyoruz. Direkt arabayla uçuyoruz. Ha bu da şekil yani. Şuna baksanıza, direkt şöyle arabayla <laughs> yanlıyoruz. Yeşil fener bu kadardı. Hemen bir sonrakine geçelim. Arkadaşlar şu anda gurur ve kader kıranı kullanamıyoruz. Kullanabiliyoruz ama şöyle oluyor. Yani bakın böyle sağ tık yaptığımızda dönüştüğümüzde texture pack'imiz gidiyor. Yani bozuk texture'e geçiyoruz. Yetenekleri geliyor. Böyle olduğu için bunları göstermeyeceğim. Aynı şu gurur da aynı şekilde. Ama bakın burada indigo fenerimiz var. Bunu denesek elimizdeki asayla sağ tık yapıp dönüşüyoruz. Bir de Ö'ye basıp kostümümüzü giyiyoruz. Pek benim üstümü kaplamıyor. Bakın zaten yetenekleri yok. Bunu yeteneklerini açmamız gerekiyor. Hemen açıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar bu mor yüzün özelliği böyle B'ye bastığımızda bakın buraya waypoint attım. Sonra biraz böyle gidip hatta şöyle uçayım biraz. Bakın böyle tam uçarken durup böyle tak diye arkaya ışınlanabiliyorum. Böyle ışınlanabilirim. Hatta şöyle gideyim gene. Böyle bayağı gideyim hatta. Bu yavaş uçuyormuş yeşile göre. Bakın böyle gidip tak. Bir anda arkaya ışınlanabiliyorum. Bir de bunun barı dolduğunda bir özelliği var. Onu da göstereceğim. Şimdi arkadaşlar M özelliğimiz var. Bu özelliğe bastığımızda tüm yetenek barımızı kaybediyoruz. Ama kendi yüzüğümüzün kopyasını yapıyoruz. Hatta size şöyle göstereyim. Bakın burada bir tane yüzüğüm var. Ekstra kopyasını çıkardım.
Bu çoğu yüzükte var. Haberiniz olsun. Arkadaşınız varsa verirsiniz. Haberiniz olsun. Bunu söylemek için yaptım bunu. Şimdi burada sarı fenere geçelim. Sarı fenerde sağ tık yaptığımızda böyle oluyor. Ö'ye bastığımızda dönüşüyoruz. Sarı kostümümüz oldu. Bakın arkadaşlar, V'ye bastığımda gene bu da aynı. Yeşil gibi. Gerçi tüm V'ler aynı ya. Bayağı uzağa vuruyorlar. Aynı hasarı veriyorlar. Neyse bakın buna B'ye bastığımızda böyle oluyor. Ama bakın bardan bayağı gidiyor. O yüzden B'ye basıp bıraktığınızda bar geri dolmaya başlıyor. Haberiniz olsun. Ne özelliğimiz? Şöyle bastığımda bakın bunlara korku uyguluyor. O korku efekti de bunlara mide bulantısı ve körlük uyguluyor. X'e bastığımızda burada bayağı bir silahımız var. Bakın böyle böyle side çıkardığımızda böyle vurabiliyoruz. Hele bu silah çağırma konusunda en iyi olan yeşil ya, bir kere çağırıyorsun bir daha bara gitmiyor. Bakın buna geri basıp kapatmam gerekiyor. Sonra burada bir tane daha şeyimiz var. Bu ne? Pençe diyor. Korku pençesi. İki vuruyor. Tek atıyor zıplayarak da. Sonra N'de kuru kafa atabiliyoruz. Bakın böyle pıt diye. Sonra gene kazmamız var. Ö'ye Aa bakın iki tane çağıramıyorum bunda. Şeyi kapatıp sonra çağırmam lazım baltayı. Bunlar değil kazıyor ya, normal kazıyor, şey değil. Uçma olarak da böyle. Böyle uçuyor. Yeşil aynı. Fazla uçmuyor. Bakın burada yeşilde olduğu gibi burada bir sürü kıyafetimiz var. Bak Batman var mesela. Sarı fener Batman. Burada hiç zırhımız yok. Burada bir sürü şeyler var. Kıyafetimiz var. Superman bile var hatta. Hemen bir sonraki fenerimize geçelim. Bir sonraki fenerimiz Umut Fener'in ta kendisi. Şimdi arkadaşlar gene aynı. V'miz gene aynı vuruyor. Sonra B'ye bastığımızda burada koskocaman mavi kalkan kazanıyoruz bir tane. Neye bastığımızda kendimize umut uyguluyoruz. Bu umut efekti bitmeden bize güç iki veriyor sınırsız. Bir de güç iki yeni can yenileme veriyor. Bakın burada saniyesi var zaten yirmiye sen şimdi on dokuza düşmüş. Sonra burada X'e basıp gene böyle silah yapabiliyoruz. Bakın böyle mızrak yaptık bir tane. bir, iki. Gene iki atıyoruz. Sonra burada çubuğumuz var bir tane. Gene bu da iki atıyor. Böyle savaş çekicimiz varmış. Bu da tek atıyor zaten. Yine burada kazmamız var. Yani gene aynı. Uçmamıza bakalım bir de. Uçmamız yavaşmış ama. Uçmamız bayağı yavaş lan. Bakın böyle kıyafetimiz var. Böyle gene Superman şeyleri falan var. Krypton falan. Oluyor yani. Bak flash da varmış. Hemen bir sonraki fenerimize geçelim. Bir sonraki fenerimiz öfke feneri. Bakın böyle yapıp sağ tık yaptınız zaten. Geri dönüşüyorsunuz. Ö'ye basıp da kostümünüzü alıyorsunuz. Ama bunun farklı bir özellikleri var galiba. V'sin tipi farklı. Şöyle baktım. Oo. Oha. Bir dakika.
Böyle B'ye bastım da. Allah. Kılıç çaldım. Dur, ne oluyor? Sürü kılıç çaldım. Böyle ağzımızdan lazer çıkarıyoruz. Bayağı da vuruyor. Kılıç. Aa, bu kılıç. Lan bu Doomsday'in kılıcına benziyor. Neyse. Hem bunun yeteneklerini vereyim ben. Bakın arkadaşlar, öfke fenerinde hız yok. Ama güç üçe kadar çıkıyor. Haberiniz olsun. Neye bastığımızda ne ne ya ne ne değil. Bakın böyle ok fırlatıyoruz. Ya da böyle yakıyoruz. Biraz daha koyayım. Bakayım böyle iç içine geçecek mi? Galiba geçiyor. Çok uzağa sıkıyor ya. Ya bunu şöyle fırlatsam ok gibi mi? <laughs> Aynen. Kılıçla vurayım bir de. O kılıç bayağı vuruyor lan. Bakayım. Kılıcı az mi? Yok. Kılıç bayağı vuruyor. E şöyle uçmasına bakalım. O bu bayağı bu bayağı hızlı uçuyor lan. Bu yeşilden de hızlı uçuyor. Bu bayağı güçlüymüş ya kırmızı yeşile göre. Ha bir de şöyle kostümlerine bakayım. Ne oldu lan kafama? Maskeler bunlar. Bunlar kıyafetleri. Vladimir falan. Vladimir. Vladimir vampir değil miydi? Supergirl var, Superman var. Böyle değişiyor bunlar. Gene kostümler farklı farklı var. Kostüm var yani ekstra kullanabileceğiniz. Ya da direkt hiç kullanmayacak istemiyorsanız direkt böyle kapatabiliyorsunuz. Direkt kendiniz oluyorsunuz. Bir video da bu kadar. Bu videonun da sonuna geldik. Video beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Bir de böyle serilerinin gelmesini isterseniz de bir abone olursanız çok sevinirim. İstediğiniz mod varsa onu yorumlara yazarsanız. Neyse, sizi seviyorum. Hadi bay bay.